Şimdi iki bin on sekiz iki bin on altı ayrıldıktan sonra ihanet şeyiyle birlikte anlatayım. Hiçbir yerde ben Sayın Erdoğan ve AK Parti aleyhine hiçbir şey söylemedim. Hiçbir şey. Bana bütün Suriye dosyasını yıkmaya çalıştılar. Çıkıp şimdi birileri yaptı ya hemen Sayın Cumhurbaşkanı'nın talimatıdır dedi İçişleri Bakanı. Ben Sayın Cumhurbaşkanı'nın talimatıyla hareket ettim Suriye'de demedim. Bir sürü. Hakkımda senin çok iyi bildiğin söz var. İşte Emevi Camii'nde e, namaz kılacağız sözü bana ait değildi. Sayın Cumhurbaşkanı'na aitti. Yıllarca bu Davutoğlu'nun sözü deyip bana yüklendiler. Ben çıkıp ya ben bunu söylemedim demedim. Sayın Erdoğan'a bir zarar gelmesin diye. Ama ne yaptım?
Hala daha buna sizin sözünüz olduğuna inananlar var. Dün akşam bile ben böyle yorumlarda gördüm yani.
İşte do, dogma, do, do, tabii çünkü insanların insanlar maalesef son yıllarda şartlanmış bir şekilde, dogmatik bir şekilde belli şeylere şartlandırıldılar. Zihinler körleşti, vicdanlar körleşti. Şimdi o dört yıl içinde Sayın Cumhurbaşkanı'yla beş kez baş başa uzun görüşme yaptım. Ve şu anda Gelecek Partisi olarak söylediğimiz her şeyi, her eleştiriyi. Daha önce işte yarından sonra yirmi ikisinde ayın benim ilk manifesto, yani geçen sene yayınladığım manifesto yıl dönümü. O manifestoda ne söylediysem Sayın Cumhurbaşkanı'na söyledim. Sayın Cumhurbaşkanım dedim bir seferinde. Sizin için kaygılıyım, partim için kaygılıyım, davam için kaygılıyım, ülkem için kaygılıyım dedim. Ve saydım üç buçuk saat. yirmi sekiz sayfa metin verdim. Bir seferinde on beş Temmuz'dan sonra, bir seferinde anayasa referandumundan önce Sayın Cumhurbaşkanım yapmayın bu referandumu. Bu ana, bu hükümet sistemi dediğiniz şey bir müddet sonra başka bir elde otoriterliğe yönelir. Ama maalesef kendi döneminde etrafını saranlar tarafından otoriterliğe yöneldi. Yalvardım. Bana gönül koydu Konya mitinginde evet demediğim için. Ama biliyordu. Ben hayatta inanmadığım hiçbir şeye evet demedim. Ama inandığım bir konuda da başımı alsalar, bugün de söylüyorum. İnandığım bir konuda şu kapıdan çıktığımda son nefesimi vereceğimi söyleseler vallahi dönmem. Bu bunu şey için söylemiyorum, kahramanlık için söylemiyorum. Bu yaşa geldik biz. Bu devlet tecrübesi, bu ülke bana bu imkanları sundu. Ve ben babamdan bir ahlak aldım. Beni dirilten, diri tutan o ahlaktı. Bu kadar şeyden sonra şu kurul üyeliği, şu maddi menfaat, efendim şurada partide şu yöneticilikle bir yere gelmem. Düşündüklerimi saklamam. Dört yıl ama sustum. Üç yıl, iki bin on dokuza kadar. Hep ümit ettim. Çünkü temelde Sayın Erdoğan'ın vicdanının en baştaki mücadelesine beraber oldum. İnandığı değerleri kahramanca savunduğunu da gördüm. Beraber ateş çemberinden geçtik.
Subay evlerinde yaşadığı o mütevazi hayat günlerini de bilirim. Ama güç yozlaştırıyor, beni de yozlaştırabilir. Beni de bozar. Allah'a sığınırım büyük konuşmaktan. Ama gücün o bozulmasına karşı insanı koruyacak olan şey çevresidir, iklimidir. Bakın Sayın Erdoğan'ın o zayıf dönemlerinde, yani zayıf, hepimizin zayıf olduğu dönemlerde, saldırı dönemlerinde kim varsa şu anda dışarıda ve o dönemlerde kim Sayın Erdoğan'a hakaret etmişse onlar yanında görünüyor. Bu denklemi önce Sayın Erdoğan'ın hissetmesi, bilmesi lazım. Bu kendisi için de önemli. AK Parti için de önemli. Türkiye'de iki üç neslin birikimi olan o milli, yerli duruş için de önemli. Ülke için de önemli. Bir kez daha buradan çağrıda bulunuyorum. Kurumları yıkmadan önce bir düşünsün. İnsanlara trolleri saldırtmadan önce bir muhasebe yapsın. Biz en zor şartlarda omuz omuzaydık. Ve şu anda çok açık söylüyorum. Sayın Erdoğan'a Sayın Erdoğan olması dolayısıyla ve ailesine Sayın Erdoğan ailesi olması dolayısıyla kim bir şey söylemek söylerse, kim onlara zulmederse bilsinler ki hayatımın son nefesine kadar onları savunmak da benim görevimdir. Ama Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı'na, eğer o Cumhurbaşkanı insanlara yanlışlık yapmışsa veya o Cumhurbaşkanı bir başka devlet adamının kendisine aptal diye hitap etmesine sessiz kalmışsa, Türkiye'de yolsuzluklar yol almışsa, o Cumhurbaşkanı ve o yönetime bir dakika dur, yanlış oluyor bu işler demek de benim insani, İslami, ilmi borcumdur. Kişilerle hukuk ayrıdır, bu ayrıdır. Eğer samimiyetle ifade ediyorum, kendisine de çok söyledim. İşler iyi gitseydi, yani AK Parti kendisini temizleyip bütün bu yolsuzluklardan arınmış olsaydı, eğer Türkiye'de ekonomi bir rant çevresinin eline teslim edilmemiş olsaydı, beş tane şirketin bütün çıkarlarının Türkiye'nin âli çıkarlarından daha önce geldiği bir yapı kurulmamış olsaydı, ihaleler serbest usulle ve herkesin katıldığı şeffaf şekilde olsaydı, siyasi etik kanunu çıkarılsaydı, Türkiye'nin uluslararası itibarı korunsaydı, Türkiye'de bizim değer verdiğimiz dini değerler, hepimiz için kutsal olan dini değerler yıpratılmasaydı, hamasi bir dil kullanılmadan insanların gönlüne girilseydi, ben şehir üniversitesi akademik hayata döner, şu evi, yaşadığım ev budur. Malezya'dan elde ettiğim doksanlı yıldaki tasarrufla aldık. Sonra on yıl falan uğraşıp yavaş yavaş Sara Hanım'la birlikte yaptık. Bu evde otur kitap yazardım. Bir an bile siyasete dönüp hırs ile dönmezdim. Siz beni bir tanırsınız. Benim iki tane habitatım vardır. Bir kütüphanem. Girdim mi üç gün, bir hafta çıkmasam kimseye hiç rahatsız olmam. İkincisi öğrencilerim. Ders verirken duyduğum aşkı her öğrencilerim bilir. O öğrencilerdir bugün şehir üniversitesini her şeye rağmen başı dik, onurlu, vakur şekilde koruyan. Şimdi